5. Mertebe-i nuriye -i Hasbiye Yine bir vakit hayatım çok ağır şerait ile sarsıldı. Nazarı dikkatimi ömre ve hayata çevirdi. Gördüm, ömrüm koşarak gidiyor. Ahire yakınlaşmış, hayatım dahi tazikat altında sönmeye yüz tutmuş. Halbuki, hay ismine dair risalede izah edilen hayatın mühim vazifeleri ve büyük meziyetleri ve kıymetdar faydeleri, böyle çabuk sönmeye değil, belki pek uzun yaşama layıktır diye müteellimane düşündüm. Yine üstadım olan Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetine müracaat ettim. Dedi, sana hayatı veren zat-ı hayy kayyuma göre hayata bak. Ben de baktım, gördüm ki, hayatımın bana bakması bir ise, zat-ı hay ve muhyiye bakması yüzdür. Bana ait neticesi bir ise, halikıma ait bindir. O cihet uzun zaman, belki zaman istemez, bir an yaşaması yeter. Bu hakikat, Risale-i Nur'un risalelerinde bürhanlar ile izah edildiğinden, burada dört mesele içinde kısa bir hülasası beyan edilecek. Birinci mesele, hayatın mahiyeti ve hakikati, hay kayyuma baktığı cihetle baktım, gördüm ki, mahiyeti hayatım esma-i ilahiyenin definelerini açan anahtarların mahzeni, ve nakışlarının bir küçük haritası ve cilvelerinin bir fihristesi ve kainatın büyük hakikatlarına ince bir mikyas ve mizan ve hayy kayyumun manidar ve kıymettar isimlerini bilen, bildiren, fehmedip tefhim eden yazılmış bir kelimeyi hikmettir anladım. Ve hayatın bu tarzdaki hakikatı bin derece kıymet kazanıyor ve bir saat devamı bir ömür kadar ehemmiyet alır zamanı olmayan zat-ı ezeliyeye münasebeti cihetinde uzun ve kısalığına bakılmaz. İkinci mesele, hayatın hakiki hukukuna baktım, gördüm ki, hayatım, Rabbani bir mektuptur. Kardeşlerim olan zişuur mahlukata kendini okutturur, yaradanı bildirir bir mütalagahtır. Hem halikim'in kemalatını teşhir eden bir ilannameliktir hem hayatı yaratanın hayat ile ihsan ettiği kıymetler hediyeler ve nişanlar ile bilerek süslenip, her gün tekerrür eden resmi küşatta müminane, şuurdarane, şakirane, minnettarane, padişahı bi misalinin nazarına arz etmektir. Hem hadsiz zihayatların haliklarına vasıfane tahiyyatlarını ve şakirane tesbihat hediyelerini anlamak, müşahede etmek, ve şehadetle ilan etmektir. Hem lisanı hal ve lisanı kal ve lisanı ubudiyet ile Hayy Kayyum'un mehasini rububiyetini izhar etmektir. İşte bunlar gibi hayatın yüksek hukukları uzun zaman istemediği gibi hayatı bin derece ila eder ve dünyevi olan hukuku hayatiyeden yüz derece daha kıymetlidir diye ilmel yakin ile bildim ve dedim, Subhanallah, iman ne kadar kıymetdar ve hayattardır ki, hangi şeye girse canlandırır ve bir şulesi böyle fani hayatı, bakiyanı hayatlandırır, üstündeki fenayı siler. Üçüncü mesele, hayatımın halıkıma bakan fıtri vazifelerine ve manevi faydelerine baktım, gördüm ki, hayatım, hayatın hâlıkına üç cihetle aynedarlık ediyor. Birinci vecih, hayatım acz ve ile ve fakr ve ihtiyacı ile hayatın kudret ve kuvvetine ve gına ve rahmetine aynedarlık eder. Evet, nasıl ki açlık derecesiyle yemeğin lezzet dereceleri ve karanlığın mertebeleriyle ışık mertebeleri ve soğuğun mikyası ile hararetin mizan dereceleri bilinir, Öyle de hayatımdaki hadsiz acz ve fakr ile beraber hadsiz ihtiyaçlarımı izale ve hadsiz düşmanlarımı def etmek noktasında Halık'ımın hadsiz kudret ve rahmetini bildim. Sual ve dua ve iltica ve tezellül ve ubudiyet vazifesini anladım ve aldım. İkinci veci hayatımdaki cüz'i ilim ve irade ve sem ve basar gibi manalarıyla Halık'ımın külli ve ihatalı sıfatlarına ve şuunatına aynı darlıktır. Evet, ben kendi hayatımda ve şuurlu fiillerimde bilmek, işitmek, görmek, söylemek, istemek gibi çok manalarıyla bildim ki, bu kainatın şahsımdan büyüklüğü derecesinde daha büyük bir mikyasta, Halık'ımın muhit ilmini, iradesini, sem ve basar ve kudret ve hayat gibi evsafını, ve muhabbet ve gazap ve şefkat gibi şuunatını anladım, iman ederek tasdik ettim ve itiraf ederek bir marifet yolunu daha buldum. Üçüncü veci, hayatımda nakışları ve cilveleri bulunan esma-i ilahiyeye aynı darlıktır. Evet, ben kendi hayatıma ve cismime baktıkça, yüzer tarzda mucizane eserler, nakışlar, sanatlar görmekle beraber, çok şefkatkârâne beslendiğimi müşahede ettiğimden, beni yaratan ve yaşatan zat ne kadar fevkalade sehavetli, merhametli, sanatkar, lütufkar, ne derece harika iktidarlı, tabirde hata olmasın, meharetli, hüşyar, işgüzar olduğunu iman nuru ile bildim. Tesbih ve takdis ve hamd ve şükür ve tekbir ve tazim ve tevhid ve tehlil gibi fıtrat vazifeleri ve hilkat gayeleri ve hayat neticeleri ne olduğunu bildim. Ve kainatta en kıymetli mahluk hayat olduğunun sebebini ve her şey hayata musahhar olmasının sırrını ve hayata karşı herkeste fıtri bir iştiyak bulunduğunun hikmetini ve hayatın hayatı iman olduğunu ilmel yakin ile anladım. Dördüncü mesele dünyadaki bu hayatımın hakiki lezzeti ve saadeti nedir diye, yine bu hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetine baktım, gördüm ki, bu hayatımın en saf lezzeti ve en halis saadeti imandadır. Yani, beni yaratan ve yaşatan bir rabb Rahim'in, mahluku ve masnu'u ve memluku ve terbiye gerdesi ve nazarı altında olmasına ve ona her vakit muhtaç bulunmasına, ve o ise hem Rabbim, hem ilahım, hem bana karşı gayet merhametli ve şefkatli bulunduğuna kat'i imanım, öyle kafi ve vafi ve elemsiz ve daimi bir lezzet ve saadettir ki, tarif edilmez. Ve elhamdülillahi ala nimetil iman, ne kadar yerindedir diye ayetten fehmettim. İşte hayatın hakikatına ve hukukuna ve vazifelerine, ve manevi lezzetine ait olan bu dört mesele gösterdiler ki, hayat, zat-ı baki hayy kayyuma baktıkça ve iman dahi hayata hayat o ruh oldukça, hem beka bulur, hem bâkî meyveler verir. Hem öyle yükseklenir ki, sermediyet cilvesini alır. Daha ömrün kısa ve uzunluğuna bakmaz diye, bu ayetten dersimi aldım, ve niyet ve tasavvur ve hayalce bütün hayatların ve zihayatların namına hasbunallahu ve ni'mel vekil dedim.